Bu dersimizde Microsoft PowerPoint konusunu işleyeceğiz sizinle beraber. Microsoft PowerPoint'te yine Microsoft firması tarafından hazırlanan sunum hazırlamak ve düzenlemek için kullanılan bir yazılım. Microsoft PowerPoint, Microsoft Word, Microsoft Excel hepsi aynı firmanın ürünleri. Microsoft Word konusunu daha önce zaten sizinle beraber işlemiştik. Şimdi de aynı firmanın üretmiş olduğu PowerPoint konusunu işleyeceğiz. Word kelime işlemci programıydı. Word programının içerisinde daha çok belge hazırlamak, yazı yazmak, belge düzenlemek için kullanıyorduk. PowerPoint programını da sunum hazırlamak, sunumları düzenlemek için kullanıyoruz. PowerPoint konusunu öğrenmeniz sizin için çok önemli. Çünkü ilerideki hayatınızda, yani liseye devam ettiğinizde, üniversiteye devam ettiğinizde sürekli olarak sunumlar hazırlayacaksınız. Farklı konularda sürekli sizlerden sunumlar hazırlamanız istenecek. Sunum hazırlamayı ne kadar iyi bilirseniz, bu tekniği ne kadar iyi öğrenirseniz sizin için etkili sunumlar hazırlamak da o kadar kolaylaşacaktır. Şimdi Microsoft Word konusunu daha önce işlediğimiz için menüler birbirine çok benziyor. Onun için menüleri hızlı bir şekilde anlatacağım. Bu hafta giriş ve ekle menüsünün üzerinde duracağım. Önümüzdeki hafta tasarım ve animasyonlar menülerinin üzerinden geçeceğiz sizinle beraber. Giriş menüsünün içerisinde Word programından alışık olduğunuz yazı tipi, paragraf, çizim, düzenleme ve pano alanları var. Daha önce yazmış olduğumuz bir yazı varsa bu yazıyla ilgili kopyalama, kesme ve yapıştırma gibi işlemleri pano kısmından yapabiliyoruz. Bilişim teknolojileri yazısını öncelikle seçmem gerekiyor. Seçtikten sonra bakın kes, kopyala kısımları aktif oluyor. Buradan kopyalayıp daha sonra yapıştırmak istediğim yere geldiğimde bunu yapıştır dediğimde alt kısma yapıştırıyor. Bu bir başlıksa ve benim her slaytımda yer alması gerekiyorsa bakın slaytlar diye ayrı bir alan var. Word'de olmayan bir alan var. Bu slaytlar alanından yeni slide oluşturabilirim. Var olan bir slaytımı silebilir, sıfırlayabilir veya düzenini değiştirebilirim. Şimdi yeni bir slide eklemek istiyorum. Gelip burada yeni slayta tıkladığımda alta yeni bir sayfa açıyor. Bilişim teknolojileri benim sunumumun başlığıysa bunu her slaytın üst kısmında, başlık kısmında kullanabilirim. Buraya tıkladığımda en son kopyaladığım yazı bilişim teknolojileri olduğu için yapıştır dediğimde başlık olarak buraya tekrar yapıştıracaktır.
Gelip bu başlıkla ilgili bazı düzenlemeler yaparsam, işte eğik yazmak, rengini değiştirmek, büyük harfle yazmak, sola hizalı yazmak, altı çizgili yazmak gibi. Bunları yaptıktan sonra yeni bir slide oluşturup yine başlık ekleme kısmına geldiğimde buradaki başlığımı seçip kopyalıyorum. Yeni slide'a gelip başlık kısmında yapıştırabiliyorum. Bunun dışında eğer buraya eklediğim slide'da bakın burada bir başlık ve altta açıklama metni için bir alan var. Ben bu şekilde bir düzen kullanmak istemiyorsam, farklı bir düzen kullanmak istiyorsam gelip düzen kısmının yanındaki küçük oka tıklayıp bakın başlık ve içerik diyor. Başlık iki içerik şeklinde getirebilirim. Veya karşılaştırma gibi bir kısım yapabilirim. Görmüş olduğunuz gibi burada farklı farklı düzenler var. Benim hazırlamış olduğum, yani kafamdaki içeriğe hangisi uyuyorsa buradan istediğimi seçip ona uygun bir şekilde düzen seçebilirim. Evet, eğer düzenlemiş olduğumuz bir slaytımız varsa bu slaytı ilk haline geri döndürmek istersek sıfırla seçeneğini kullanabiliriz. Bakın içerisinde kullandığımız bütün metinlerin biçimlerini silerek vermiş olduğumuz tüm özellikleri sıfırlıyor ve ilk haline geri getiriyor. Veya kullanmak istediğimiz slaytı kaldırmak istersek bununla da ilgili farklı yöntemler var. İsterseniz direkt buradan sil diyerek bu slaytı, 3. slaytı silmek istiyorsam direkt 3. slayta bir kere tıkladıktan sonra sil seçeneğini tıklayabilirim. Veya slaytın üzerinde sağ tıklayıp yine buradan kes, slaytı sil seçeneklerini kullanabilirim. Slide eklemek için az önce şuradan yeni slide seçeneğini kullanmıştım. Buradan yeni slide seçeneğini kullanabileceğim gibi sağ tıklayıp burada sağ tıklayıp yeni slide diyerek yeni slide oluşturabilirim. Bunun için de yine farklı yöntemler var. En kolayı ne gelirse onu kullanabilirsiniz. Daha sonra buradaki söylemiş olduğum gibi yazı tipi araçlarını kullanabilirsiniz. Yazı tipini değiştirmek için, farklı bir yazı tipi seçmek için yazı tiplerinden herhangi bir tanesini buradan belirleyebilirsiniz. Belirledikten sonra yazı tipi boyutunu isterseniz değiştirebilirsiniz, büyütüp küçültebilirsiniz. Büyük harf, küçük harf kullanımına karar verebilirsiniz. Bunların hepsini detaylı bir şekilde Word programında zaten işlemiştik.
Daha sonra yine paragraf alanında hizalama araçlarını sağa hizalı, sola hizalı, ortalı, iki yana yaslı gibi kullanabilirsiniz. Sütun seçenekleri bir sütunda mı, iki sütunda mı, üç sütunda mı yazılacağını belirleyebilirsiniz. Satırlar arası boşluğu buradan belirlemeniz mümkün. Maddelendirme işlemlerini buradaki küçük butonlar sayesinde yapabilirsiniz. Veya ben ortaya bir resim kullanmak istiyorum derseniz resmin yanında başlığım da yukarıdan aşağıya doğru yazsın. O zaman metin yönünü buradan değiştirebiliriz. Şu şekilde seçtikten sonra metin alanımı belirledikten sonra nasıl yazmasını istediğimi belirleyebilirim. Pardon, metin yönünü buradan nasıl yazmam gerekiyorsa bu şekilde nasıl yazmam gerekiyorsa, tabi yazı tipi büyük olduğu için bunun tam olarak yazamadı. Şu şekilde yazı tipini küçülttüğümde yazımda daha düzgün gözükecektir. Bu şekilde metin yönünü araçlarında kullanabilirsiniz. Metin hizalamak için sol tarafa, ortala vesaire gibi seçenekleri kullanabilirsiniz. Smart Art seçeneği PowerPoint'te en çok kullanacağımız araçlardan bir tanesi olacaktır. Çünkü bir sunumda anlatmak istediğimiz konuyu şekillerle daha kolay, daha basit anlaşılabilecek şekilde ortaya koyabiliriz. Bu şekiller bizim anlatmak istediğimiz konunun daha iyi anlaşılması için bize yardımcı olacaktır. Örneğin şuradan herhangi bir tane Smart Art'ı seçtim. Bunu seçtikten sonra mesela bilişim teknolojileri dersinin konularından bahsedeceğim ben. Geldim, bilişim teknolojilerinde hangi konuları işlemiştik sizinle? Örneğin işletim sistemleri. Bunun dışında ne işlemiştik? Zararlı yazılımlar. Onun dışında ne işlemiştik? Bilişim teknolojilerinin günlük hayattaki önemi. Gibi bu çoğaltılabilir ve biz bunu burada bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde anlatmaya çalıştık. Eğer bunu isterseniz farklı renklerde de ifade edebilirsiniz. Buraya tıkladıktan sonra Smart Art araçları gelecektir. Buradaki tasarıma geldiğinizde bakın renkleri değiştir seçeneklerinden istediğiniz renkler varsa yine bu farklı renkleri kullanabilirsiniz.
Daha sonra çizmek istediğiniz bir şekil varsa yine çizim araçlarını burada kullanabilirsiniz. Örneğin bir okla bir şey göstereceksiniz, bir şeyi işaret edeceksiniz. Gelip buradan ok seçeneğini alıp şu şekilde gösterebilirsiniz. Renk değişimleri için bakın şekil dolgusu, şekil ana hatı, şekil efektleri gibi seçenekleri yine kullanabilirsiniz. Ekle kısmı yine Word programına çok benziyor. Eğer ki eklemek istediğimiz resimler varsa buradan gelip bunları ekleyebiliriz. Oku kaldırıyorum. Küçük resim olarak ekleyeyim. Küçük resim olarak daha önce de yapmıştık sizinle beraber. Bilgisayar seçiyorum ve ara diyorum. Karşıma gelen bilgisayarı bilişim teknolojileri yazısının yanına, yani bu dersin yanına ekliyorum. İşletim sistemleri, her bir yazdığımla ilgili görseller ekleyeceğim buraya. Onunla ilgili de bir görsel seçtim. Tabii ki bu kadar büyük olmasına gerek yok. Hemen seçip küçültüyorum. Bu da işletim sistemleriyle ilgili görselim olsun. Daha sonra zararlı yazılımlar. Direkt virüs yazabilirim. Buna ilişkin bir görsel ekleyebilirim. Ve bilişim yazarak da yine aynı şekilde bir görsel buraya ekliyorum. Bunun dışında yine şekiller, smart art, grafik. Grafik eklemek de yine çok önemli sunum aşamasında. Eğer ki bir tablo eklemek istiyorsak yine ekle tablo menüsünün altına tablo butonuna basarak buradan kaça kaç bir tablo eklemek istediğimizi belirleyip Tablomuzu ekleyebiliriz. Bunu da ikinci slaytımıza ekleyelim isterseniz. Buraya gelip bakın buradaki araçları da kullanabilirsiniz. Tablo eklemek için direkt buradaki tablo ekle butonuna bastığınızda size kaç satır kaç sütun olacağını belirtiyor. İstediğiniz kadar satır ve sütun seçip buraya ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bir tablo oluşturabilirsiniz. Onun dışında yine WordArt eklemek için sayfaya tarih, saat numarası, slide numarası eklemek için buradaki seçenekleri kullanabilirsiniz. Slaytınızın içerisinde bir ses veya video kullanacaksanız buradan yine film ve ses seçeneklerini kullanabilirsiniz. Ana ekranda yapmış olduğumuz işlemlerimizi şuradaki disket seçeneğine basarak kaydedebiliriz. Tıkladığımızda nereye kaydetmek istediğini soruyor. Bilgisayarımızda kaydetmek istediğimiz yeri belirledikten sonra dosya adını belirleyip kaydet butonuna basabiliriz. Burada yine nasıl kaydedeceğimiz yazılıyor. Yani burada yine dosya seçenekleri karşımıza çıkıyor. Yeni bir dosya açmak için yeniye tıklayabilir, var olan sunumumuzu açmak için aç butonuna tıklayabilir, kaydetmek için kaydet, farklı kaydet, yazdırma, hazırlama, gönderme, yayımlama ve kapatma seçenekleri burada mevcut. En altta ise durum çubuğu vardır. Bakın şu anda benim slaytımda toplam 4 slide. Bu 4 slaytın üçüncüsünün seçili olduğunu bana burada gösteriyor. Hangi temanın seçili olduğunu, hangi dilde yazıldığını, bakın şurada da farklı seçenekler var. Yine burada sayfayı büyütüp küçültebileceğim artı eksi butonları olmakla birlikte şurada biraz daha farklı seçenekler bulunuyor. Bakın normal görünüm şu anda bulunduğum görünümü kastediyor. Şurada üzerinde beklediğimde slide sıralayıcısı yazacaktır. Buraya tıkladığımda slaytlarımı bir bütün olarak burada görmem mümkün. Yine normal görünüme dönüyorum. Birinci slaytıma tıklıyorum baştan başlaması için ve yanındaki şu slide gösterisi butonuna tıkladığımda ise slide gösterimi benim için otomatikman başlatıyor. Bugün sizlere sadece PowerPoint programına giriş yapmayı ve ilk iki menüyü, yani giriş ve ekle menüsünün içerisinde neler olduğunu anlatmaya çalıştım. Genel yapısı hakkında bilgi vermeye çalıştım. Önümüzdeki haftada tasarım ve animasyonlar bölümleriyle devam edeceğiz.